Aşkınız başka! Ne bak Muharrem? Eee sana baktım Recep söyle. Musun, var mı merakınız? Takip ediyor musunuz? İzliyor musunuz? Evet. Eee vurur yüze ifadesi kullanıyorum sosyal medyayı bir tanesi. Sokak hareketlerinde herkesin yapabileceği şöyle işaretler görülmektedir. Bunun burnu dik olursa bozkurt, Şöyle olursa hevi metalci. Gelsiz diyemezsin terbiye istenden mi? Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Böyle bir gris çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz. Minutes. Uh, one minute, One minute. Well you know one minute. Almost. One minute. Okay. Sayın Agar lütfen. Haydar alın süremi dondurun. Haydar sen de hep oradan el kaldırıyorsun dövüş çıktığında tüyüyorsun bak seni görüyorum. Yüze vurur ifadesi yeniden tek başına iktidarız bir tanesi. Malatyalı Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin yaranı arzularsın diye. Evet, biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk. Farkımız bu. Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan. <laughs> ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. Ben bir de Sayın Bakan'a şiir yazdım. Kurbanam kalın kaşına Taç yakşam başına bir gün görmesem ey İdris Naim yanarım ataşına. İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık. Masaya çık tepin istersen. Ve meclisi alinizi teşkil eden Sayın Başkan. Siz mi susturacaksınız ben mi susturacağım? kalabalıkta yiğitlik yapıp tenada siniyor pusuyorlar. Gerçi hep böyle böyleydiler. Hep aynı havadaydılar. Biraz adam olmalarını isteyeceğim. Gelin görün ki zor durumda kalacaklarını, bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyor. Bana laf atarken dikkatli olun. Bakın ben çok seviyeli bir üslup tutturmaya gayret ediyorum. Raydan çıkartmayın. Şu bardağı da şuradan atın. <laughs> İşelenmeli miyiz? Birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Hayır. Ya sen geri zekalı mısın? Kendilerine bağladılar. Hortumu kendilerine bağladılar. Ne hortumu? Kanalizasyon borularını bağladılar. Bir eksiğimiz var. Kaldı Beni küfür ettireceksiniz. Sözünü hatırlatarak deve eşek metaforuna bir katkıda bulunmak istiyorum. Devede de boy var ama kırkı birden bir eşeğin arkasından giderler. Uyuz muyuz artık onu, onu, onu içinizdeki baytarlara sorun. Başbakanlık gitti. <laughs> Koltuk elimizde kaldı. <laughs> ne bir zalim varsa onun yanında olacağız. Halis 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 ya, bunu söylemekte Türkçe'sini ifade etmek. Allah'ın Allah efazetlerinin dediği gibi. vardı. bütün sokaklara bağırıyor baba diye. <laughs> Şimdi buraya geldik, burada da babayı bulduk. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. 6 milyon insansız, insansız. Diyeceğiz. Ama seks cumhuriyetten bahseder. Ceyman Demirel yoktur. Necmet Erdem'a er Erda. Dışında küçük çekmeler haykırıyor. Küçük çekme dediyiz. Muhterem küçük çekmeler. Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafa yoktur. Hattı müdafa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafa yoktur. Sattı müdafa var. Yapmadık. Biz orada bulduk bunları. Üstünde oturalım mı, oturmayalım mı diye düşündük. Baktık, otur bir oturamadık. Üstünde cilcil çıkacak çünkü. Temsalettin, Ekmalettin, İhsan. Şaşmaz ferasetiyle bugünleri gördüğü için AK Parti'yi kurdu. İyi Parti. 36 etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu 36 etnik diyorsun? Unsur diyorsun. Bugün, bugün 23, 23 affedersiniz. <laughs> Çok mutluyum bugün 29 Ekim e, Cumhuriyet. diyeceksin, Dinlemesini öğreneceksin. Geometrik çoğunluğunuza bizim adamlığımızın zekatını size versek siz zengin olursunuz. Zengin olursunuz zengin. Ahur beste çalıyor, kış geliyor yani winter is Çok büyük çalışmamız ama geri al geri al. İkide mi kalkacağım? Kardeşim ikide gidip oturuyorum. Ondan sonra uçak kalmıyor. iki oluyor, iki on beş, iki buçuk. Ulaştırma Bakanı da burada uçak hala kalmıyor. <laughs> Trump'un sert üslubunun aleyhin olacağını düşünenler yanılmıştır. Nihayetinde Trump'suz bir abede hayali kuranlar sandığa sıkışmış kalmıştır. Trump'un Orta Doğu'ya bakışı kadar bir Trump'un seçilmesi... Irakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden illerinden birisi Trakya ve bir ilçe. Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben 97 yılına itibaren kanal kaybetmiş olduğunuz istifa ediliyor mu? Çok mu arzuluyorsun? Herin, analarının sütünden geb sütü memelerinden en düzüdü burunlarından getiren partidir. Tarih yuvası. Geri geri. Olan paralar sütte arkadaşlar.